Şöyle bak bakayım kameraya. İyi çıkıyor mu kanka? Metaspor'a hoş geldiniz. Bugün yanımızda Özgür Varak.
Ularak. Ularak.
Uvarak.
Ularak. La. La.
Lan. Hadi lan. Ne dedin lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yürü git lan!
Lüleburgaz. Ularak.
Ularak.
Evet.
Tamam. Özgür Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim Özgür Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim. Abi biraz şöyle geri. Yok, sol tarafa doğru geri abi, geri geri geri. Ben yanına geleceğim şimdi. Biraz en geriye kadar git abi, gidebildiğin en geriye. Tamam, çok iyi abi. Efendim bugün maça çıkamayacağınızı duydum.
Ya biraz kronik sakatlığım var. Ben biraz kronik sakatlığım var. Ben biraz kronik sakatlığım var. Ben
Ondan sonra bitti.
Hastayım dedim dedim, bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Ne diye alayım abi?
Zeki ne diye alıyor? Anlatsan ne diye alacak uşak bize?
Necip Alkan ne yani?
Birinci sezonu takım kaptanı.
Birinci sezon galip takım kaptanı diyeyim direkt.
Galip takımı değil. Şampiyon takım.
Şampiyon takımı.
Tabii şampiyon.
Tamam.
Kupa bize. Tabii canım kupa bizde.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda biraz tekrarlayacağız abi.
Bir daha başla. Bir daha başla abi. Bir daha başla.
Bugün yanımızda Kurumlar Ligi'nin birinci sezon şampiyon takımı kaptanı. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Necip Alkan var. Necip Alkan Kurumlar Ligi birinci sezon takımının... Çok gereksiz uzatma daha. Metaspor'a hoş geldiniz. Bugün yanımızda Kurumlar Ligi birinci sezon şampiyon takımı kaptanı Necip Alkan var. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Kurumlar Ligi'nin birinci sezon şampiyon takımının kaptanı Necip Alkan var. Necip Bey hoş geldiniz.
Hoş gördük kardeşim.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Diyeceğim ki Metaspor'a hoş geldiniz. Bugün yanımızda Master...
Arka plan sıcağı geliyor biliyor musun?
Evet, güneşin sıcağı geliyor.
Güneşin. Vay anasını ya.
Tamam, istersen direkt lig koordinatörü diyeyim.
Olur.
Çıkan oyuncu 12 numarasıyla Serkan Kaya. Oyuna giren oyuncu 4 numaralı Yusuf Ateş.
Diyorum Zeki ile ilgili olanları.
Şey yap, kesme biçme yapıyoruz zaten. Ondan yana sıkıntı olmaz.
Tamam. Evet. Hadi bakalım.
Tamam, başlayalım.
Biz yer değişsek olur mu?
Olur.
Sana ters gelir mi?
Yok, gelmez.
Niye? Şunun için.
Sıkıntı yok.
Logom için.
Maç başlamamış gibi davranıyoruz, tamam mı? Gol mü?
Başarılar diliyorum onlara. İnşallah biz kazanırız. Hayırlısı olsun.
Ne abi?
Tarım Kredi. Tarım Kredi, evet.
Tarım Kredi takımının takım teknik direktörü.
Tarım Kredi Spor. Evet. Hem teknik direktör, yedek oyuncu, antrenör.
Bir tanesini diyebilirim. Sen tercih et.
Tamam, teknik direktörde.
İsim soyisim?
Osman Gülmez.
Osman Gülmez.
Evet.
Tarım Kredi takımının teknik direktörü Osman Gülmez.
Evet.
Tamamdır. Kameraya bakalım abi. Metaspor'un sunduğu Necipoğlu Çiftliği Kaç kez tekrarlayacağız abi?
İnternette araştırdım, orada şey diyor.
O Zeki abi düzenliyor. Adalet Spor'un oyuncusu aynı zamanda ama Metaspor olarak. Tarım Kredi takımının teknik direktörü Osman Gülmez.
Şöyle söyleyebilir miyiz? Tarım Kredi Kooperatifi Sakarya Bölge Birliği.
Biraz uzun olur abi.
Uzun, tam kredi.
Takımın ismini söylesem daha iyi olur.
Tarım Kredi Sakarya Bölge.
Tarım Kredi Sakarya Bölge takımının. Evet. Tamam. 5. sezonuna hoş geldin. Osman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. Adım Osman Gülmez. Burada Tarım Kredi Kooperatifleri Sakarya Bölge Birliği adına arkadaşlarımızla bulunmaktayız. Bildiğiniz üzere ilk defa katılıyoruz biz bu lige. Beşincisi düzenliyor zannedersem.
Evet, 5. sezon.
Bu vesileyle bu organizasyon
Gökhan Kahyacık. Sen bu maçın hakemisin değil mi? Doğrudur, tamam.
Kamera arkası olacak.
Ha, olacak. Tamam. Evet. Kameraya bakalım abi. İsim soyisim ne abi?
Uğur Beler.
Uğur Belaş.
Beler. Beler.
Beler.
R.
Sizin maçınız ne zaman? Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Asayiş FK takım teknik direktörü Erdal Kökçek var. Erdal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Efendim organizasyonu nasıl buldunuz?
Organizasyonu beğendim. Daha da güzelleşiyor birbirine katarak. Biz bu organizasyona 2018'de başladık. 3 sezon. Geçen sezon giremedik. Eksiklerimiz olduğu için.
Abi bir daha alabilir. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Asayiş FK takımının teknik direktörü Erdal Kökçek. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda... Kafam durdu abi bir dakika. Asayiş FK. Bugün yanımızda Büyükşehir Tek... Niye abi takım ismi niye bu kadar şey ya? Teknik birimler. Büyükşehir var mı yok mu? AFAD takımının oyuncuları Rasim, Tamer ve Eren var. Rasim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyur abi söyle söyle. Metaspor'dan hepinize tekrardan merhabalar. Bugün yanımızda FC Ziraat. FC Ziraat değil mi? Doğru. Metaspor'dan hepinize tekrardan merhabalar. Bugün yanımızda
Biz buraya spor yapmaya geldik. Yenmek, yenilmek önemli değil. Geleceğiz, burada topumuzu oynayacağız. Yeni arkadaşlar edineceğiz. Maçımızı yapacağız. Kavgasız, gürültüsüz bir şekilde buradan ayrılmak istiyoruz. Yani bizim hedefimiz ilk önce centilmenlik yani. Bizim hedefimiz o. Yani yeniliriz, yeneriz, o ayrı mesele de. Ama bizim ilk önce lig hedefimiz ilk önce spor yapmak, sonra da centilmenlik yani.
Zaten. Biraz aşağı indiririm ben yine. Bir konuş bakayım mikrofona.
Alo, alo.
Tamam. Yok, açık açık.
O kadar mı?